Okan Buruk hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu anda ona karşı bayağı bir olumsuz eleştiriler var.
Benim şöyle bir düşüncem var. Ben sadece sporla ilgili ya da futbolla ilgili değil, her alanda bizim millet olarak başarılı insanlara karşı tahammülsüz davrandığımızı görüyoruz. Görüyorum. Başarılı insanlarımızı ufak tefek nedenlerle dışlayıp değersizleştirmeye çalışıyoruz. Bu her alanda böyle. Sanat alanında da böyle. E, politik alanında da böyle. Sportif alanda da böyle. Bir takım hoşumuza gitmeyen e, davranışlardan ya da hoşumuza gitmeyen bir takım sonuçlardan sonra e, son derece değerli insanlarımızı biz bir anda değersizleştirebiliyoruz. Okan Buruk'a yapılan da budur. Kaç tane Okan Buruk var? Gidip Avrupa'da başarılı olmuş. Gelmiş Türkiye'de dört büyüklerin dışında takımları şampiyon yapmış. Onun kadar çok çalışmış. Hem futbolculuğunda hem teknik direktörlüğü sırasında onun kadar emek sarf etmiş kaç tane insan var?
Türkiye Kupası da var.
Bir kere buradan hareket etmek lazım. Hangi takımda olursak olalım. Okan Buruk büyük bir değerdir. Onun değerini bilmeliyiz diye düşünüyorum.